Toparlıyorum. Var mı bir son yorumun, cümlen?
Var Ferit. Bu ülkede beğenmediğin ya da düşüncesine katılmadığın insanlara hakaret etmek, küfür etmek, yandaş ilan etmek kolay bir şey. Fikrin yok ama hakaretle ilgili çok ciddi bir torban var. Bir mahalleye ait değilsen, bir ideolojiye ait değilsen, bir partiye ait değilsen, bir partinin militanı değilsen, bir ideolojinin neferi değilsen, bir etnik kimliğin askeri değilsen, bir tarikatın ve cemaatin adamı değilsen, bireysen, sen bir kere nefret edilen bir adamsın. Çünkü bu ülkede herkes bir yere ait. Ben cemaatleşme kavramını kullanırken sosyolojik olarak, dinsel olarak kullanmıyorum. Cemaatleşme kavramını ideolojik, partileşme, mahallelik, hemşerileşme olarak kullanıyorum ya da çıkar grupları olarak kullanıyorum. Bu topraklarda da cemaatleşme çok yaygın ve cemaatleşmeler de bu durumdan çok memnun. Çünkü cemaatleşmeyle beraber o cemaatlerin başında bulunan çobanlar koyunları çok kolay kullanıyorlar ve çok kolay istedikleri yöne götürebiliyorlar. Halbuki bize cemaatleşmeye itiraz etmemiz ve bireyin ortaya çıkmasıyla ilgili olarak cemaatlerden ve ideolojilerden ve mahallelik ortak paydasından, çıkarcı gruplardan uzaklaşmış insanlara ihtiyacımız var. Kendi aklıyla karar verebilen, aslında kurulmuş olan bir düzenin içerisinde düzenin aparatçı olmak yerine itiraz eden, reddeden. Sürekli anlatıyorum. Diyorum ki bu ülkedeki siyasi partilerin hiçbiri demokratik falan değildir kardeşim. Bu ülkedeki partilerin hiçbiri millete hizmet etmek için falan gelmiyorlar. Öyle olsalar zaten bizim önümüze koydukları yukarıda belirlenmiş listeleri bize çıkıp şeyi anlatabilirler mi? Siz seçiyorsunuz derler mi? Çıkar derler ki siz seçmiyorsunuz kardeşim. Bu sisteme itiraz etmek gerekir. Siyasi partiler yasasını değiştirmek gerekir. Hatta daha itirazlı ileri, siyasi partiler yasasını değiştirmeden biz bunu uyguluyoruz demesi gerekir. Sürekli anlatıyorum. Bu ülkenin 60 milyon seçmeni, yurt dışı seçmeniyle 64,5 milyon seçmeni Ferit, muhtar dışında hiç kimseyi seçmiyorlar bu ülkede. Bir tek muhtar seçiyoruz bu ülkede. Muhtar, muhtar. Özgür irademizle seçiyoruz. O da nasıl? Seçime gidiyorsun. Kapıda bir görüyorsun muhtar adayları biliyorsun işte azalarıyla şey dağıtıyorlar. Oy pusulası dağıtıyorlar ya da önceden kapını çalıyorlar. Sen o oy pusulalarından birini alıyorsun, zarfa koyuyorsun, iradenle seçiyorsun. Ne belediye meclis üyesi, ne il genel meclisi üyesi, ne belediye başkanı, ne milletvekili, hiç kimseyi seçmiyoruz karşı. Daha ileri gidiyorum.
O partinin üyeleri kendi genel başkanlarını bile seçmiyor. Kendi MYK üyelerini seçmiyor. İlçe başkanlarını bile seçmiyor. Bir grup delege ağası, bir grup imtiyazlı adam seçiyor aslında. Yani şeydeki gibi aynı. Söyle. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki şeyi seçiyorsun. Başkanı seçecek altın adamları seçiyorsun. Tamam mı? Onlar belirliyorlar. Onların çoğunluğunu kim alırsa seçimi de o kazanmış oluyor. Burada da partinin atıyorum 100 bin üyesi var. Ama partinin 1000 tane delegesi var ya da ilçede 200 delege var. Onlar belirliyorlar iktidarı. 200 tane 100 tane delegeyi 1000 delegeyle topu topu 10 tane 20 tane adam kontrol ediyor. Ya düşünsene, 28 Mayıs seçimlerini yaşadık ve 14 Mayıs seçimlerini yaşadık. Burada bizi izleyen 3000 kişiye, her iki kanaldaki 3000 kişiye, seçmen olan herkese soruyorum. Allah aşkına, Allah aşkına bu siyasi partiler koydukları listelerdeki milletvekillerini tanıyor musunuz ya? Siz mi seçtiniz onları? Yoksa yukarıdaki 3 adam mı seçti? Genel başkanın atadığı 3 adam mı belirledi? Ya sevgilisini yazanlar var ya. Karısını yazanlar var. Dostunu yazanlar var. Belediye meclisi, il genel meclisi yine söyle milletvekiline sevgilisini yazanlar, dost hayatı yaşadıklarını yazan adamlar var bu ülkede. Para karşılığında belediye başkanlığını, milletvekilliğini, belediye meclis üyeliğini, il genel meclis üyeliğini satan adamlar var bu ülkede. Ve sonra da sen oh ben şeyim, Cumhuriyet'in bir ferdi olarak özgür bir seçim yaptım diyorsun. Ne özgür seçim yaptın? Zaten başından itibaren listeler hileli. Zaten seçimin sonuçları da hileli. Çünkü sandığı atanlar değil, kim sayıyorsa o belirliyor. O da yetmiyor. Medyayı ve sosyal medyayı kim kontrol ediyorsa ve senin neyi tercih ettiğini bilenler belirliyor. Niye Trump'ın yanında Elon Musk vardı? Sosyal medyanın dünyadaki en büyük platformunu kontrol ediyordu. Seçmenlerin duygularını, nasıl davrandıklarını biliyorlardı. Ellerinde veri vardı çünkü. Türkiye'de de öyle. Kısacası Ferit, kurulu bir düzenin içerisinde ve yukarıda kuklacıların olduğu bir yerde kuklacıların idare ettikleri düzen sahiplerinin ve hepsi aynı yerden kontrol ediliyor ne yazık ki. Biz de aşağıdan bakarak onların taraftarlığı üzerinden, tarafgirliği üzerinden, militanlığı üzerinden birbirimize laf sayıyoruz. Geçin kardeşim geçin. Sistem vatandaş için falan çalışmıyor.
İşin
Sistem halk için de çalışmıyor. Sistem millet için falan da çalışmıyor. Umurlarında değil. Ne siyasetçilerin umurunda ne devleti yönetenlerin umurunda. Bir ülkeyi gerçekten millet diye derdi olanlar yönetseydi, millet diye bir bürokrasi olsaydı bu ülkede, Audi'ye binemedi diye millete yukarıdan saydıran adamlar görev yapabilir miydi? Bu ülkede eğer millet için çalışıyor olsaydı o insanlar kendilerine saray yaptırır mıydı? Niye saray yaptırır ki insanlar? Niye ülkeyi yönetenlerin saraylara ihtiyacı vardır ki?
Yönetmek için sarayda mı olmanız gerek? Saraylar krallıkların olduğu rejimlerde kurulur kardeşim. Dünyanın patronu ABD, bulunduğu Beyaz Saray var ya. Sana yemin ediyorum Erdoğan'ın oturduğu malikane, bak malikane külliyenin dışındaki saray. Beyaz Saray'dan büyüktür biliyor musun?
Doğru.
Dünyayı yönetiyorlar ama.
Evet, ama tabii bu siyasetçiler de bizim yansımamız diyelim. Toplum olarak kendimize gelmemiz gerekiyor. Aslında bir ahlak devrimi ya da bir zihin devrimine de ihtiyaç var. Bizim gibi düşünen kaç kişi var şu anda toplumda onu da bilmiyorum ama umarım bir gün daha farklı bir ortamda, daha farklı bir enerji içerisinde, daha mutlu, mesut, birbirimize düşmanca bakmadan bir ülkede yaşarız diyelim. Belki biraz böyle hani ütopik şey oldu ama evet abi.
Konuşacağım şeyi unuttum. Başka ülkede yaşayacağız deyince. Bak hani bu Kemal Kılıçdaroğlu sevgisi olan pıtırcıklar var burada. Pıtırcıkları anımsatayım, Özgür Özel'e de gireyim de öyle bitireyim böyle şeyi. Yıl, bak şimdi biz tarih vereceğim tarih. Yıl 2014 kardeşim. 2014 yılında Cumhurbaşkanı Erdoğan ilk kez Cumhurbaşkanı adayı oldu. Değil mi? Hatırlıyoruz hepimiz.
Tabii tabii.
2014 yılında Erdoğan'ın karşısına kim aday oldu? Hatırlayan var mı? Ekmek için Ekmelettin oldu. Ekmek için Ekmelettin'i kim adaylaştırdı? Bugün Cumhur İttifakı'nın en önemli dayanağı ve en önemli desteği olan ve Erdoğan'ın üzerine yapılan anayasayı, elbiseyi hazırlatan Devlet Bahçeli ile Türkiye'nin en büyük muhalefeti Piro karar verdiler. Kimi karar verdiler? Mısır'da doğmuş Ekmelettin İhsanoğlu'nu. %38 oy aldı. Değil mi? Yaklaşık %7 civarında Meral Akşener oy aldı. %8, %9 civarında da oy aldı söyle. Selahattin Demirtaş oy aldı.
Demirtaş.
51.4, 51.6 Erdoğan seçildi. Yani Türkiye'deki muhalefetin toplam oyu 48.4'tü. Ya da 48.6 idi. Bak 2014. Sonra Bahçeli ile Kemal Kılıçdaroğlu'nun masada beraber karar verdikleri o isim ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun da CHP'li seçmenlere dönüp seve seve oy kullanacaksınız dedi. CHP'lilerin de seve seve gidip oy kullandı. Türkiye tarihinde en düşük katılımlı seçiminin yaşandığı 2014'ten söz ediyorum. Yıl 2015 Haziran seçimleri. Yani Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin üzerinden bir yıl bile geçmemiş Ferit. Ne oldu hatırlıyor musun?
Ekmeleddin İhsanoğlu MHP listelerinden milletvekili seçildi. Ardından seçimler yenilendi. Kasım seçimlerinde bir kez daha seçildi. 15 Temmuz 2016 darbe oldu ve Bahçeli ile Erdoğan ittifak kurdu. Cumhur İttifakı. Ve o Ekmeleddin İhsanoğlu Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde 2018 yılına kadar Cumhur İttifakı'nın bir üyesi olarak görev yaptı. Bana şimdi bir tanesi desin ki, bir tanesi aklı başında aklı olan varsa desin ki 2014 seçimleri ayarlanmamış bir seçimdir. Bak, çok basit bir örnek anlatıyorum. Neden söz ediyor herkes?
Ya da siyasi bir hataydı yani. Bilmiyorum artık, yapacak bir şey yok yani.
Ne hatası Ferit? Ferit hata falan olmaz.
Yani belki muhafazakarlardan oy alayım diye bir politika yaptı kendince ama olmadı. Evet.
Muhafazakar bir CHP'li bulsaydın Ferit.
Haklısın, doğru, haklısın ama işte maalesef.
Ferit, bak diyorum ki Bahçeli ile Kılıçdaroğlu aklından söz ediyorum Ferit. Zaten Türkiye'de muhalefetin toplamı hep 48 kardeş. 48.
Yani o Devlet Bahçeli'nin sonra Erdoğan'la ittifak yapmasını gördük ya, o konuda haklısın hakikaten.
48.
Demek ki orada bir akıl, bir şey varmış ki Kemal Bey de belki de oyuna getirildi işte yani.
Çünkü Erdoğan bugünler için hazırlanmış bir liderdir ve Erdoğan'ın tarihsel yürüyüşünün başlangıcı 1994'tür. Daha ileri gidebilirim geriye. Ama 94 İstanbul seçimlerinin nasıl kazanıldığına bakıldığında anlarsınız özel bir organize olduğunu. Bedrettin Dalan son dakikada Anavatan Partisi'nden istifa eder ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı'dır. DP'nin belediye başkanı adayı olur. %16 oy alır. Ve Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı Ertuğrul Günay %4 ya da %2 civarında oy alır. Ve o Ertuğrul Günay 2002'den sonra AK Parti'nin Kültür Bakanı olur. Ve milletvekili olur. Daha gidiyorum. O seçimleri kazanan isim İlhan Kesici'dir. Bedrettin Dalan aday olmasa merkez sağ %40'la seçim kazanmaktadır. Ama Bedrettin Dalan daha sonra hatırlayın bakalım. Ergenekon davasında, yani o dava sürecinde Bedrettin Dalan nerededir? Cezaevinde midir? Yurt dışındadır Ferit. Onu da bir kenara yazıverin. Ve Erdoğan süreci 1994'ten itibaren ayarlanmış bir süreçtir. O seçimlerin kesin galibi İlhan Kesici'dir. Saat 23'tür. Bugünkü gibi hatırlarım. Seçimleri İlhan Kesici'nin kazandığı açıklanır. İlhan Kesici der ki durun sandıkların tamamı açılsın görelim. Ve İstanbul'da ülkücüler Recep Tayyip Erdoğan'a destek verirler Ferit 1994 seçimlerinde. %24 küsürle seçilir. Onun için bu ülkede seçimler açısından da bir üst aklın olmadığını söyleyenlerin de aslında muhalefetin de ve iktidarın da ayarlanmamış olduğunu düşünenler de çok saflar.
Evet sevgili seyirciler, ya yıllardan beri bir oyunla karşılaştığımız kesin toplum olarak ama ondan demin dedim yani sonuçta oyu da veren biziz. Yani sandığa giden biziz ya da birbirimizi yiyen biziz, kavga eden biziz, karşı komşuyla tartışan biziz. Onun için bizim bir aynamız bu siyasetçiler. Biz böyle olduğumuz sürece adamlar da tabii bizi kullanırlar bir şekilde. Ne oldu Ali abi?
Ya Ferit, daha basitini anlatayım. 2018 yılında Cumhuriyet Halk Partisi'nin adayı kim?
Ekmeleddin'den sonrakini söylüyorsun.
Evet. Gel buraya Muharrem. Değil mi?
Evet. Evet.
Bir yıl efsane anlatılıyor. %30 oy aldı. Diyor ki o ben sandıklarda yalnız bırakıldım. CHP sandıklara sahip çıkmadı değil mi? Bunun üzerine kurdu olayı. Gel şimdi başka. 2023 yılında Muharrem İnce fiili olarak kime destek verdi? Söyleyeceğim bu kadar Ferit.
Ya Kılıçdaroğlu'yla arası iyi değildi yani o anlamda.
Ya Ferit kime verdi fiili olarak değil.
Kılıçdaroğlu
Sonuç önemlidir.
partiden tasfiye edildi, atıldı. O da tabii bir şeyle. Neyse. Peki. Sevgili seyirciler, bakalım gelecek neyi getirecek. Ama bir oyun içerisinde bizi uyutuyorlar diyebiliriz. Son mesajımız da bu olsun. 2 saattir yayındayız. Ciddi bir emek veriyoruz yayınları yapmak için.
Kimileri diyor ki Tansu Çiller'i unuttun. Tansu Çiller'e de girin. Tansu Çiller bile ayarlanmıştır. 30 bin oyla barajı aşamamıştır. 9.90 Ferit. 9.9. 30 bin oy. Sandıkları yeniden saydırsalar barajı DYP aşmış olacak ve parlamentoda AK Parti tek başına çoğunluk sağlayamayacak. 30 bin oya itiraz etmediler Türkiye'de. Türkiye'deki tüm sandıklarda birer oy çıksa zaten 60-70 bin oy yapıyor. Ya sisteme bakın. Her şey. Daha ileri gidiyorum. Bunu çok anlattım. 2002 yılında herkes Cem Uzan'a baksın. Anlatmıştık bunu Memduh abi tarihsel şahitliğiyle. Cem Uzan Tansu Çiller'le oturur. Der ki milletvekili istiyorum ve İçişleri Bakanlığı'nı istiyorum. Memduh abi der ki Tansu Çiller'e ver der. Ya ama der iktidara geldikten sonra İçişleri verme der iktidara geldikten sonra. Dengeler uymadı verme der. Ve o Cem Uzan'la ilgili olarak Turhan Çömez'in şahitliği belgesel. Ya bu bir tarihsel olarak yaptığım bir programda özel olarak sormuştum Turhan Çömez'e. Şöyle bir cümle kurmuştu. Demişti ki ya özel kalemi ve doktoru biliyorsun o dönemde 2001 seçimler, 2002 seçimlerinden önce der ki Cem Uzan'la ilgili ne yapacağız Sayın Erdoğan diye sorar. Sayın Başkan diye neyse. O da der ki Cem Uzan'ı hiç karıştırmayın. Cem Uzan'la ilgili herhangi bir şey yapmayın der. Müdahale etmeyin. O Cem Uzan o gün 7 nokta küsur oy almıştır. O gün o seçimlere girmese, DYP'nin adayı olmuş olsa, Tansu Çiller kabul etmiş olsa, tabii soru şudur: Tansu Çiller'e Cem Uzan'ın adaylığını kim kabul ettirmedi sorusunu soracaksınız. Ve ona kim itiraz ettirmedi sorusunu soracaksınız. Ve Cem Uzan'ın önünü kim açtı diye soracaksınız. 7.7 aldığı oyla hangi sonuca etki yaptı diye bakacaksınız. 1. MHP baraj aşamadı. 2. DYP baraj aşamadı. 3. Anavatan Partisi bile baraj aşabilirdi Cem Uzan olmasa. Ve doğal olarak parlamento CHP, AK Parti, DYP, MHP belki de AK Parti ile beşli bir parlamento olacak. Ve belki de iktidarı Erdoğan değil, merkez sağ kuracak. Hayat böyle bir şey Ferit. Ve sen hala Türkiye'de bir rastlantı olmadığını, bir kurgu olmadığını, bir düzen olmadığını ve o düzenin de kuklacıları olmadığını düşünmeye devam edebilirsin. Etmek isteyen devam etsin.
Peki, önemli mesajlardı Ali abi. Valla bayağı dolmuşsun ha. Ben de kesmedim. Güzel de konuştun. Haklısın. Yani zaten konuyu ben açtım bu arada. Ben dertliyim diye konuyu açtım. Ali abi benden daha dertli çıktı vallahi. <laughs> Yapacak bir şey yok yani. Dertliyiz ya. Yani ya mutsuzuz ya. Sevgili seyirciler, umutsuz bak. Mutsuz ve umutsuz. Ya bizim gibi muhalif seçmenlerin ana duygusu şu anda bu. Ya ondan muhalefet liderlerinde sesleniyoruz. Yani bir şey yapın, yapamıyorsanız da gidin başka birisi gelsin kardeşim ya. Zorunda değilsiniz koltukta oturmak ya. Bazen bir insan başarısızım diyebilir. Benden olmuyor da diyebilir. Olabilir yani. Ya bir rüzgar istiyor. Ben kendi adıma söyleyeyim. Yeni bir rüzgar, yeni bir heyecan. Yeni bir heyecan istiyorum. Ama onu göremiyorum şu anda hiçbirisinde. Söyleyeyim. Yani fikrim bu şekilde, duygularım bu şekilde. Ama belki de yanılıyor olabilirim. Belki de bir tanesi yarın ülkenin başına geçecek ama şu an çok zor gözüküyor. Ya bu ortamda bile. Yani savaş, mülteci, sığınmacı, o, bu, ekonomik sorunlar, Türk parasının değer kaybetmesi, işte dolar kurunu bak göreceğiz 2025'te bak ne olacak. Yani neler neler var. Maaş zamları ama bir türlü rüzgar arkasına alamayan, yani 22 yıldır, hadi ilk 5 yılını geç diyelim yani. 15 yıldır diyeyim hani. 15-20 yıldır rüzgarı arkasına alamayan bir muhalefet var ve ben mutsuzum. Yani bu söyleyeyim, umutsuzum yani. Bu duruma düştüm yani. Depresyona soktular bizi kardeşim ya. Allah Allah. Yemin ediyorum ya, ciddi ciddi yani. Devamlı karşı tarafın kazanması, bu iş olmaz böyle diyelim. Ama bir şeyler değişecek. En azından uyara uyara yani
Umut ediyorsun.
umut, doğru. Umutsuz kelimesini attım. Mutsuzum ama umutsuz değilim. Doğru, doğru. Umutlu olacağız. Bir şeyler değişir. Zamanla her şey değişir. Bu ülke neler neler gördü. Neler neler gördü yani. Oho. Onun için her şey güzel olur.
Ya Ferit, inan bana, inan.
Evet.
Bak, hamasetle konuşanlar arka planda işbirliği yaparlar kardeşim.
Eğer İsrail'in Hamas'ın 7 Ekim saldırısı olmasa, İsrail'in de o bölgeyi böyle tarumar etmesi olmasa bugün muhalifler Esad'ı devirmiş olmayacaktı. Şimdi Netanyahu çok büyük bir ihtimalle İran'ı özgürleştirme hedefini ortaya koymuştur. Bak, çok büyük bir ihtimalle. İran'ı özgürleştireceğiz, geliyoruz. İşte gelecekle ilgili konuşmadık tabii. O gelecekte nereye özgürleştireceğiz de döner, o da işin ayrı bir yanıdır.
Hepinizi çok seviyoruz.
Ya bizimkiler demiyor muydu 3 kişi? Milli Savunma Bakanı, Dışişleri Bakanı ve Cumhurbaşkanı Erdoğan. İsrail bize komşu olacak. Değil mi? Golani MİT Müsteşarı'nın arabasını sürmüşse Suriye şimdi kime komşu oldu? Ama İsrail.
İsrail. Evet. Sevgili seyirciler, hepinizi çok seviyoruz. Bir kusurumuz olmuşsa da affola, insanız, canlı yayın yapıyoruz. Canlı yayın bu yani. Anlık karşınızdayız. Her gece, her akşam bunu yapıyoruz ya biliyorsunuz. Ve doğal olarak yani bazen sıkıntılar da olabilir. Onun için o konuda da affola diyelim. Kendinize iyi bakın. Abone olmayı, videoyu da beğenmeyi unutmayın. Yarın akşam görüşmek üzere saat 22'de. Hadi.